Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını yetiştirdiği tarz ve mantık üzerinde bir inceleme ve değerlendirme yapıyoruz. Neden? Çünkü ashab-ı kiram güçlü bir imanla bu hayatı kapattılar. Allah'ın razı olduğu kullar oldular. Bu nasıl oldu sorusunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim tarzına dayandırıyoruz cevap olarak. Elbette Allah'ın kaderi, Allah'ın muradı ve benzeri bizim ulaşamayacağımız sebepler var ama bir de yüzeysel olarak kağıt üzerinde de olsa bizim ulaşmamız mümkün olan sebepler var. Bunlardan bir tanesi ve çok önemlisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını çocuklarından yaşlılarına kadar erkeğiyle kadınıyla zor günlerin Müslümanları olması için yetiştirdi. Bu çok önemli. Zor günlerin adamları olarak onları yetiştirdi. Hem kıyametin o asırda kopmayacağına dair pek çok işaretler bulunduğu bir zamanı kendisi tarif etti. Hem de onları o gün Medine'de kıyamet kopacakmış gibi yetiştirdi. Hem siz göklerin yıldızlarla aydınlandığı gibi, ashabına söz ederek, göklerin yıldızlarla aydınlanıp güvende olduğu gibi siz de ümmetimin güvenisiniz, yıldızlarısınız buyurdu. Hem de siz şöyle yaparsanız ne yaparım, nasıl olur buyurdu. Mesela Ensar'a, Kureyş'e, Muhacir'e hepsine hitaben şöyle olursa ne yaparsınız diye buyurdu. Onlar o kadar ki kendilerinden asırlar sonra ortaya çıkacak diye konuşulan mesela bir deccal problemini bile o gün Medine sokaklarında casus dolaşıyormuş gibi anladılar. Neden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hep şeker dağıtarak, hep cennet vaat ederek, hep tatlı narin şeyler söyleyerek bir nesil yetiştirmedi. %100 Dünya hayatının gerçeklerini acısıyla tatlısıyla, kolayıyla zoruyla, uzun vadelisiyle peşiniyle, beyazıyla karasıyla, yaşamasıyla ölmesiyle dünya hayatını onların gözünün önüne serdi. Onlar da sabah işine gidip akşam evine gelip camiye namaza giden bir insan da oldular. Ama cihat gerektiğinde cihada koşan mücahit de oldular. Aile sorunu olduğunda bunun çözümü için uğraşan aile sahibi de oldular. Böyle erkek de oldular, böyle kadın da oldular. Bakıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ibadetler için namaz riskinden, yani namaz kılınmama riskinden onun peşinde namaz kılanlara malumat vermiş. Ahlak konusunda bakıyoruz ki meleklerle yarışan talebelerine, meleklerle yarışan onun cemaatine, ashabına en ahlaksız konuların riskinden söz etmiş. Bakıyoruz ki hayatın kan ve ölümün aynı şekilde sokakları kırmızıya boyayacağı tehlikesinden insanların en yüksek düzeyde can güvenliğinin olduğu bir zamanda konuşmuş. Böylece insanlar fitne zamanına göre eğitilmiş olduklarından normal zamanda hayda hay Allah'a kulluğu yaptılar. İmanı ve imanın gereğini yerine getirdiler. Bir atasözü benzetmiş olmak için ve konu anlaşılsın diye zikredebilirim. Hani diyor ya, sen hesabını kış diye yap, bahar olursa zarar etmez. Yani kış diye sen odun biriktir, sobada yakacağım diye. Kış çıkmaz da hava tatlı, rüzgarsız serin olursa o zaman da odun sana kâr kalır. Ama kışı hesap etmezsen bir de kış olursa ne yaparsın? İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını yetiştirme tarzı bu. Bunun için onu meleklerle yarışa geçecek bir neslin öğretmeni olarak görüyoruz. Onu iç fitneler konusunda uyaran bir siyasetçi olarak görüyoruz. Mesela ne kadar önemli değil mi? Veda konuşması yapıyor veda haccı esnasında. O sözlerinin kıyamete kadar konuşulacağını biliyor. Çünkü ne diyor?
Ey ashabım, benden bir cümle duyan onu başkasına anlatsın diyor. Dolayısıyla o cümleler onlarla vedalaşma ama ümmete taşınacak buyurur. En mübarek şehirde, en mübarek bir zamanda sözlerine başlarken, ey Müslümanlar, sakın benden sonra birbirinizin ölümünü isteyecek işler yapmayın. Ya da hadisteki ifadesiyle benden sonra sakın birbirinizin boynunu vurmayın. Öldürmeyin birbirinizi, kafirlerin yaptığı gibi diye ikaz ediyor. Yani yer Mekke. Zaman hac zamanı. İnsanlar hepsi ihramlı. Elbise bile yok üstlerinde. Ve çok yüksek oranda duygusallar. Arafat'ta vakfeden dönüyorlar veya o vakfedeler. Bu söz o vakfede de söyleniyor. Böyle bir çok boyutlu mübarek bir zamanda, mesela biz böyle bir zamanda konuşma yapsak söze nasıl başlarız? Hepimizin haccı hayırlı olsun, Allah kabul etsin, mübarek etsin, bak günahlarınızdan temizlendiniz. Bir bakalım hacla ilgili konularda neler konuşuyoruz? Halbuki rahmeten lil alemin olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakıyoruz ne yapmış? Bu bahsettiğimiz üçlü mübarek ortamda susturun insanları, susturun insanları konuşacağım demiş. Susturmuşlar, çıkmış. Ey insanlar, benden sonra birbirinizin boynunu vurarak kafirlere yapacağı, kafirce yapılacak bir işi yapmış olmayın ha diye ikaz etmiş. Bu neyi izah ediyor bize? Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ashabını en zor şartlara göre yetiştirdi. Onlar da imanlarını en zor şartlarda korumaya eğitildikleri için Allah'ın lütfu ve keremiyle bu hayatı imanla yaşayıp Rablerine imanla gittiler. Bu bizim için gayet önemli bir ders mi? Evet, gayet önemli bir ders. Hep yeşil toz pembe bir dünyada İslam yaşanacağını zannedenler ilk fitne ve ilk riskte dökülebilirler. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.